Kış mevsiminin spiritüel anlamı, geldik benim mevsimim arkadaşlar. Çok seviyorum kış mevsimini. Şimdi kış mevsimi içe dönüştür, içe çekilmektir, geri çekilmektir ve ne olur arkadaşlar, insan içe döndüğü zaman yaptığı hataları, nerede yanlış yaptığını bilir. Çünkü canlıyken, yani canlı derken sosyalken arkadaşlar, insan sosyal bir canlıdır. İnsanların içindeyken, yani insanlarla muhabbet ederken bazı yanlışlar yaparsınız. İşte içe dönür, döndüğünüz zaman ben buna ne yaptım da bana böyle davrandı, bana bu cümleyi kurdu. Hatalarınızı tek tek bulursunuz arkadaşlar. Kış mevsimini çok seviyorum. Neden? Soğuk. Her şeyin tadı soğukta çıkıyor arkadaşlar. Yani çayın, kahvenin tadı da soğukta çıkıyor. Sporun tadı da soğukta çıkıyor. Çünkü ter, her tarafını ter basıyor. Sivrisinek kulağının dibine geliyor. Bir şeyler yapıyor böyle. Ya çok sıkıntısı var yaz mevsiminin. Bir de sıcaklar eski sıcak değil. Yani termometre otuz üç otuz dört derece diyor da bildiğin elli derece. Bir de nemli bir yerdeyseniz yanıyorsun yani, vantilatör, klima açık uyudun. Ondan sonra boynun tutuluyor. Şimdi kış mevsimi nedir arkadaşlar? Spiritüel anlamına geçelim. Çok soğuk olduğunda insan eve çekilir değil mi? Evde kalır. İşte kış mevsiminin spiritüel anlamı da arkadaşlar içe dönüştür. Kendini daha iyi tanımaktır. Kendi yar, kendini yargılamaktır. Nerede hata yaptım? Bu zamana kadar niye başarısız oldum? Neden ilişkilerimi yürü-, yürütemiyorum? Nerede yanlış yaptım? Çok seviyorum. Neden aldatıldım? Neden terk edildim? Kendi kendine hesaba çekmektir ve kendi kendini daha iyi inşa etmektir arkadaşlar. İçe çekilme, ruhsal derinleşme, yani kış mevsimiyle filozof olursunuz arkadaşlar. Ermiş kişi olursunuz, böyledir. Enerji içe döner, yenilenirsiniz ve daha iyi günlere hazırlık yaparsınız. Tecrübe de kazanırsınız değil mi? Çünkü size kendi hatalarından ders çıkardığın zaman artık tecrübelisindir. Nerede ne yapacağını bilen bir insan olmuşsundur. Sessizliği ve durgunluğu kucaklayarak içsel bilgile, bilgelikle bağlantı kurun. Ruhsal olarak yenilenmek için bu zamanı kullanın der arkadaşlar. Kış mevsiminin spiritüel anlamı içsel keşif, sabır, dinginlik, huzurdur sevgili arkadaşlarım. Görüşürüz, hoşça kalın.